Bizi bu hafta şaşırtan, hayretler içinde bırakan bir olay daha yaşandı şeyde, bahçede. Geçen hafta bir kavanozun içinde kabak çekirdekleri vardı. Şöyle bir kısmını yedik. Yani bir avuç kadar da kaldı. Onları da bir saksıya gömdük bakalım ne olacak diye. Bir hafta içinde hepsi filizlendi. Ve hızla şurada bir toprak alan oluşturduk. Elimizde şeyler vardı. Kompostlar vardı. Öbür evde e, yaşadığımız evdeki e, gıda artıklarını toplamıştık. Yani besin artıklarını, sebze, meyve ne varsa. Biraz da şey döktük. Solucan gübresi falan dibine. Sonra suladık. Şimdi kabakların bir haftalık olağanüstü gelişimi bu. Şu an yirmi altı Ağustos'ta filizlenen kabak çekirdekleri bakalım nasıl bir bize daha sürprizler yapacak. Meyve verecek mi? Çok ilginç. Yani bahçede her gün değişik bir şeyler yaşıyoruz. Değişik bir şeyler öğreniyoruz. Bunu da çok kısa bir video olarak paylaşmak istedik. Yani şu gelişim bir haftada. Bir haftada oldu. Asıl şaşırtıcı olan da şu. Yani buranın toprağı çok şey, kayalık. Ee, çok şuralara bir şey ekseniz muhtemelen bir şey alamazsınız ama işte biraz böyle kompost, toprak bir şeyler eklediğinizde böyle mucizevi sonuçlar ortaya çıkıyor. Bu bize iyice şey verdi, heyecan verdi, umut verdi. Bir dahaki sene muhtemelen buraları şurada dahil, şöyle şimdi hazırlığa da zaten başladık. Şuralardan şu ilerleri de bir şeyler yapacağız. Ee, bahçe dikim alanları yapacağız şuraları. Şu alanı şey yapacağız. Çim. Mümkün mertebe şuralar ekim alanı, şu kenarlar ekim alanı, şöyle boydan boya. Bu alanlarda bitki ve ağaçlarla süslenecek. Evet. Kabak çekirdeklerinin son hali bu. Bunlardaki gelişim sürdüğü, devam ettiği müddetçe paylaşıma devam edeceğiz biz de.